Kemal Sayar'dan duyduğum bir söz vardı. Bize benzeyene daha kolay empati kurabiliyoruz diye. Dücane Hoca'nın bu tarifine uyan insan sayısı azınlıkta ama kurtuluşumuz da bence tam olarak buradan geçiyor. Hepimizin ayrı bir dünya görüşü vardır. Yaptığım videolardan yola çıkacak olursak beni izleyen kişiler arasında da genelin irfan sahibi olduğunu düşünüyorum. Bunu bir övgü ya da bir iltifat olsun diye söylemiyorum. Ülkemizde bu konuda duyulan açlıktan, sizlerden gelen mesajların içerikleri doğrultusunda ve kendi gözlemlerim sonucu bu yargıya ulaşıyorum. Ben farklılıklarımızın bizi zenginleştireceğini düşünüyorum. Tabii ki şu anda toplumun genelinde maalesef farklılıklarımız bizi ayrıştırıyor. Bu noktada da irfan sahibi ne görüşü olursa olsun, mesela şu anda beni dinleyenler arasında var mı bilmiyorum, hani bunu belirtmediği için, ama ateist olursa da irfan sahibi ya da deist olursa da bu açıdan memnun kalacağımı bildirmek isterim. Çünkü uzlaşma çerçevesinde konuşulduğu zaman kimsenin fikrini diğerine empoze etmek zorunda olmadığı zaman her zaman orada gelişim vardır. Bu bağlamda da uzlaşma eksenli farklılık bizi geliştirecek olandır. Sosyolojiye başlamadan evvel ben ülkemizde kutuplaşma yangını diye bir yangın olduğunu düşünüyordum. Hatta daha önce yaptığım videolarda da işte kendimi bir karıncaya benzetiyordum. Ağzında bir damla suyla o yangını söndürmeye giden, hani diğerleri tarafından dalga geçilen karınca olarak görüyordum kendimi. Fakat şunu gördüm ki bizim ülkemizde kutuplaşma yok. Kutuplaşma olması için kutuplaşan tarafların zıt olması lazım. Kutuplaşma sadece şeklen var. İçerik olarak kutuplaşan kesimler çok büyük oranda aynı. Sadece coğrafyalarından dolayı farklı şartlara maruz kalmış, farklı yaşam deneyimlerine maruz kalmış kişiler. İnsanların birbirini suçlaması bana e, şu anlamda mantıksız gelmiştir. Acaba hani onun doğduğu ortamlarda, onun geçtiği yollardan geçip Mevlana'nın tabiriyle onun takıldığı taşlara takılıp onun gittiği yoldan gitseydi o kişi, diğerini suçluyor ya, diğerinin gittiği yoldan gitseydi acaba yine kendi görüşünün o kadar fanatiği mi olacaktı? Siyasi görüşünüzü genel olarak ya ailenizden alırsınız ya çevrenizden alırsınız. Genelde ikisinden birden alırsınız. Bu ikisinin zıttına düşünmek çok zordur. Tabii ki vardır ama çok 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 istisnadır. O onu konjektüre göre hainlikle suçluyor. O diğerini koyun olmakla suçluyor. O bir başkasını FETÖ'cülükle suçluyor. O da bir diğerini faşistlikle suçluyor. Ama halbuki suçladığı kişinin ortamında yetişseydi en azından şunu biliyoruz ki kendi görüşünün fanatiği olamayacaktı. Çünkü onun yetiştiği ortam o şartların oluşmasına izin vermiyor.
Genel olarak siyasetimize baktığımızda zaten beş yıl öncesinin konjektürüyle bugünün konjektürü aynı olmayabiliyor. Bu anlamda dünün doğrusu bugünün yanlışı olabilirken bugünün doğrusunun da yarının yanlışı olmayacağının garantisi yok. Ve ben bu uzlaşılmaz kesim arasında şunu görüyorum. Suni gündemler oluşuyor, bir şekilde bir yerden tartışıyorlar, birbirini suçluyorlar, birbirini eleştiriyorlar ama sonunda geldikleri nokta hep şu oluyor. Öyle ya da böyle eleştirdiğine benziyorlar. İşte bu yüzden demin dedim ya, başa sarıyorum. Kutuplaşan kesimler arasında şeklen baktığınızda çok fark var ama içerik açısından bakarsanız neredeyse birbirinin aynısı. Sadece aldıkları kültür, yaşadıkları çevre, aile görüşü vesaire değişebiliyor. Bu anlamda ilerleyen zamanlarda inşallah bunun farkındalığında birbirimizi suçlamadığımız, herkesin kendi evinin çöpünü sildiği, kendi öz eleştirisini yapabildiği, irfan sahiplerinin yoğun olduğu bir Türkiye'ye en yakın zamanda kavuşuruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu konu hakkında, bu konular biraz riskli konulardır, yorum yapılması riskli konulardır ama eğer varsa irfan sahibi bir yorumunuz, yorumunuzu da beklerim. Aboneliğiniz yoksa aboneliğinizi de beklerim. Bir sonraki videomda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.